Sallanırsa da yıkılmaz tahtım. Canım yanar, ödüm kopar canım. Tabularımı kendim yazdım.
Beyler selamlar, arkadaşımız katıl almış. Aldığı katıldaki avantaj üzerine ben de kanalı tanıtıyorum. Arkadaşımızın kanalını açıklama kısmında bırakacağım. Gelip göz atmayı unutmayın. Titanyum'da canlı yayınları falan var böyle. Hani kinas çekilişli falan filan. Onun haricinde Titanyum, Craft Rise videoları, Skywars videoları güzel. Bayağı thumbnail'ları falan renkli bir kanal. Geldikten sonra arkadaşlar kanalına dediğim gibi göz atabilirsiniz. Hatta burada FPS texture pack'i falan var. 500 FPS diyor. Texture pack'in arkadaşlar videosunu da izleyebilirsiniz. Ben de izlemedim, hatta bir videodan sonra izlerim. Geldikten sonra arkadaşlar videosuna bir tane like bırakıp altına da SA diyelim ya, Alim dayıdan geldik demeyelim. Şöyle direkt SA diyelim arkadaşlar. Arkadaşım videosunun altına destek verelim ona. Şuradan da bir abone olalım arkadaşlar. Siz bunları yapın. Ben de video izleyeyim bakalım ne kadar harbiden FPS pek miymiş görelim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Alim, yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Titanyum'da Claim Savaşları'nın ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz şimdiden. Vatana, millete, kanala hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yanımızda da Furkan Cemil var. İlk serinin ilk videosuna özel onları çağırdım. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Şimdi serinin ilk videosu olduğu için siz de tam detaylı bilmiyorsunuz. Sadece ben biliyorum ve arkadaşlarımız da hiç bilmiyor. Bu seri nedir falandır filandır hepsini anlatacağım. Beyler ilk önce ben arkadaşlara yapacakları şeyi söyleyeyim. Onların 2 dakika süresi olacak. 2 dakika içinde eşyalarını buraya getirip şuradaki gördüğünüz şu sandıklara koymaları gerekecek. 2 tane 2 double chest sandıkları var. Slash chestlerine ve ender chestlerine ve üstlerine de koyabilirler tabii ki. 2 dakika süreleri olacak. Ben onlara söyleyeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin bu arada, sizlerden de alımlar olacak bu seriye. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Zaten detaylarını anlatacağım. Beyler hazır mısınız? Serinizi söylüyorum. Ben sonra arkadaşlara anlatmaya başlayayım.
Hazırız abi.
Yapmanız gereken şey depo. Süreniz 2 dakika, süre başladı. Yani depo yapacaksınız.
Ba
Onun itemlerini alın. Ben süreyi de tam kronometreyi açtım.
Başladım şu an.
Başladı. Spawn'a gidin abi. Başladı. Şimdi beyler bu seri size şu an 2 dakika içinde ben bir anlatayım. Böyle bir serimiz var arkadaşlar. Zaten eskiden böyle Leaf Look izleyenler falan filan bu serileri bilir. Hızlı yapı kapışmaları olarak geçiyordu. Ben de bunu Titanium'a adapte ettim. Güzel eğlenceli bir seri olacak bu. Bu seride şöyle olacak arkadaşlar. Sizlerden alımlar olacak. Yani iki arkadaşımız burada gördüğünüz gibi kapışıyor. Cemil daha yeni gitti Cemil. Cemil biraz yavaş. İki arkadaşımız kapışacak. Bir arkadaşımız burada, bir arkadaşımız burada. 2 dakika içinde verdiğim görevi yapacaklar. Kazanan arkadaşlar 300K ödül alacaklar beyler.
Bu ödül değişebilir. Bu ödül bu build'e göre değişir. Depo biraz daha böyle basit gibi olduğu için kazanana 300k vereceğiz. Ama çok zorlayan bir şey de belki 1M'e kadar bile ödül çıkabilir. Haberiniz olsun. Nasıl katılırım derseniz Discord sunucuma geldikten sonra bu savaşları katılım diye bir oda olacak sol tarafta arkadaşlar. O odada başvuru için spam yapmadan sadece bir kere yazabilirsiniz yapmanız gereken şeyleri. Hani örneğin orada mikrofonunuz var mı, oyun isminiz falan filan gibi sorulara cevap verebilirsiniz diyoruz. Onun haricinde beyler süre 2 dakika dedim ama biraz esnek tutacağım, sıkıntı yok. Hani biraz esnek tutabilirim, siz alın yani, sıkıntı yok. O ara arkadaşlar başka seri hakkında söylemem gereken bir şey. Yani seri bu olacak arkadaşlar. Depo yapın diyeceğim. Siz yapacaksınız. Ben tamamen bunu kaydetmekle görevliyim. Ve kimin kazandığını nasıl anlayacağız? Yani bunu da arkadaşlar tabii ki siz değerli izleyenlerimize, arkadaşlarımıza bırakacağız. Ben açıklama veyahut da yorumu sabitlenenlere bakın. İkisinden biri arkadaşlar. Ya da ikisine birden de koyarım. Bir anket koyacağım. Orada Cemil ve Furkan yazacak. Hangisinin build'i kazandıysa onu arkadaşlar tarafsız bir şekilde verin oyunuzu. Kazanan arkadaşımız da bir gün içinde veya iki gün içinde belli bir onun sınırını koyarız. Bir gün veya iki gün video atıldıktan sonra kim kazandıysa parasını atacağız arkadaşlar. Böyle bir şey düşündük. Bence eğlenceli, güzel bir seri olacak. Şimdiden tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Bu arada seriye ben de katılacağım. Yani arada. Mesela 4 videoda bir, 5 videoda bir sizlerle ben de yarışacağım. Görevi mesela izleyenlerden, izleyen arkadaşlardan alacağız. Yorum kısmına diyeceğim ki hatta bu videonun altına da arkadaşlar mesela diğer videoda ne yapalım? Yani diğer videonun görevi ne olsun? Bunu yazın. Bunu da arkadaşlar hani mantıklı olanları da diğer videoya koyalım. Bu videoda depo düşündük. Yani titanyumda olursa tabii ki daha iyi olur. Böyle titanyumda yapılabilecek güzel bir depo. Aldınız mı beyler itemleri?
Az kaldı.
Bayağı aldım.
Tamam, bir o zaman 40 saniye 40 saniye bekliyorum o zaman ona göre. 10 saniye gidip gelme falan olsa yani işte. Böyle bir seri arkadaşlar. Serinin devamı için de like atmayı unutmayın. Titanium'da böyle bir şey galiba ilk defa. Daha önceden varsa kusuruma bakmayın. Çok araştırmadım. Önceden aklıma gelen bir şeydi. Sadece biraz zaman kolluyordum. Şu an müsait bir zaman böyle bir alan yaptık. Bu zaman ya bu serinin güzel olacağını düşünüyorum. Onun için bir like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu seriyi bir 400-500 like'ı geçirelim yani. Bunu bir geçirelim. 400-500'ü şey yapalım. Tamam mısın sen Cemil?
Gel. Tamamen abi.
Furkan?
Ben de tamam abi.
Tamamdır. O zaman süreyi şöyle ben bir durdurdum. Şimdi 10 dakika esnetebiliriz belki. O anki şeyime bağlı. Şu anlık 10 dakika süreniz var olarak hesaplayın. İsterseniz telefonunuzu önünüze açın. Siz de kendi sürenizi görün yani. Tavsiye ederim. Açıyorsunuz mu? Başlatalım mı süreyi?
<chuckles> Açıyorum abi.
Cemil açmıyor. Cemil dedi ben yaparım dedi. Sıkıntı yok diyor.
Yok, Ben sağ taraftan bakıyorum.
He, o da mantıklı ama yani telefonda saniye saniye görmek belki daha şey olur ama o da mantıklı.
Tamamdır abi.
Tamam, ikiniz de kendi duvarınızın önüne geçin. İlk önce yerlerinizi seçin. Fark etmez gerçi. Tamam, duvarınızın şöyle köşesinde bitişin. Ha, şu gel gel buraya buraya. Furkan çakallık yapıyordu, ortaya gidiyor. Eşit başlanacak. Tamam, sürenizi başlatıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 başla. Hayırlı uğurlu olsun. 10 dakika süreniz var. Depo yapabildiğiniz gibi bir depo yapın. Biz de bunu video bittikten sonra, siz yaptıktan sonra yorumlayacağız. Bakalım kimin bu bildiği, kiminki daha güzel görmüş olacağız. Kazanan arkadaş da ödülünü alacak. Ben de sunum yapacağım. Arkadaşları arada zorlamak için onların yanına gideceğim. Ufak ufak troller, işlerine karışmak falan filan gibi şeyler yapacağız. Cemil, ben siz mümkün arkadaşlar <laughs> mümkün olduğu kadar birbirinize bakmazsanız da iyi olur. Hatta hiç bakmayın. Cemil duvarlardan başladı. Bazı söylenmeyecek şeyleri şey yapacağım tabii ki. Söylemeyeceğim. Söylememem gerekenleri. Cemil duvarlardan başladı. Furkansa böyle, gerçi o da duvarlardan başladı gibi.
Ben mi?
Heh.
Biz bu alanı tamamen kullanmak zorunda mıyız?
Hayır hayır, istediğin gibi, istediğin gibi. Tamamen değil.
Bu kadar.
İstersen 5 bloğunu kullan, istersen 100 bloğunu. Hiç fark etmez. Önemli olan şey burada. İzleyen arkadaşlar arasında bir kıyaslama yapacak. Diyecek ki evet Furkan 2, diyecek ki evet Cemil'inki güzel olmuş. Yani önemli olan göz zevki burada.
Onlara kalmış yani.
Tabii tabii, onlara kalmış bir şey. Ama dediğim gibi tarafsız bir şekilde olursa bu seviniriz yani.
Benim hiç bu elim iyi değil bu arada.
Bu göreceğiz. Bilemezsin. Şimdi senin iyi değildir. Furkan da mesela iyi değildir belki. Ya da Furkan iyidir ama depo yapamıyordur. Hani onun da kötü olmuştur. O zaman sen belki şanslısındır, bilemeyiz.
İnşallah.
Bakalım, depo dedik. 1,5 dakikanız geçti. Tekrardan ben arkadaşlara serinin ilk videosu olduğu için ileride bunları bu kadar da açıklamayacağım. Tekrardan hatırlatayım. Siz de bu eğlenceli seriye arkadaşlar katılmak istiyorsanız, kendi build'inizi, hünerlerinizi göstermek istiyorsanız Discord sunucumu açıklama kısmından geliyorsunuz. Bu iş savaşları, katılım, alım tarzı bir oda var orada. Orada ben zaten sabitlenen mesajlarda yazdım yapmanız gerekenleri. Onları yaparak seriye katılabilirsiniz. Ödüllü olacak, her video sonunda bir ödülümüz olacak. Bu ödül tabii ki değişecek. Şimdi ben az çok anladım Furkan'ın yaptığı şeyi. Olur mu? Olur. Mantıklı. Cemil'in yaptığı şey daha böyle klasik ama daha böyle güzel olacak gibi o da. Evet, o da iyi gibi. Bilmiyorum. Şimdi yani karar veremedim. Şu an ortada gidiyor gibi. Şu an ortada.
İyi.
Süreniz 2,5 dakika geçti. 3 dakikaya doğru ilerliyoruz.
Bakalım Furkan'ı biraz da inceleyelim. Furkan'ı yakından görelim. Evet, Furkan benim tahmin ettiğim şeyi yapıyor. Yetiştirirse güzel şeyler olabilir. Ama Cemil de böyle bir anda bir sürpriz yapacak bir build yapıyor yani böyle. Şu an Cemil'in build orta. Böyle bir anda değiştirecek gibi böyle bir şeyleri. Şuradan çıkayım ben. Cemil'in bloklarını geri atalım. Aynen. Cemil de bir anlık bak değişime girdi. Düşündüğüm şeyi Cemil yaptı. Yani şu an zaten az çok arkadaşlar gördünüz. Yani bu itlerin böyle mantığını gördünüz. Videoyu sonuna kadar izleyip lütfen katılın şeylere. Ankete. Ankete sonuna kadar izleyip katılırsanız sevinirim. Bu arada internetten bakabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Özgürsünüz. Bizim istediğimiz tek şey şu alan içinde izleyen arkadaşlara güzel gösterim, yani güzel görecekleri bir şey yapmanız. Önemli olan bu. Ve 10 dakika 15 dakika içinde.
Tamam ya, ben bayağı aklımda bir şeyler kurdum.
Hı. Ama süren yetecek mi o da var. Yani hızlı da olman gerekiyor. Peki beyler nasıl bir seri yani? Seri bir yorumlayın bakalım. Güzel mi? Daha önce böyle bir şey gördünüz mü? Eğlenceli mi yani?
Ben yapan görmedim şahsen.
Hı.
Titanyum'da.
Güzel mi? Tabii Titanium'da ya.
Yani normal.
Normalde videonun başında söyledik zaten yapanları.
Aynen.
Ya biraz böyle Titanium'un o şeyliğinden uzaklaşmamız gerekiyor. Para kas, para kas, para kas. Yani ne bu para kas, para kas bu kadar? Sanki cebine para giriyor gerçek hayatta. Biraz da böyle eğlenelim yani. Bu de önemli.
Aynen.
Bir seri daha başlayacak kanalda arkadaşlar. Sağlam bir şekilde 2+1 seri olarak ilerleyeceğiz. 2 seri, diğer seri de bu tarzda bir seri olacak. Biraz daha böyle iki kişinin yarışacağı, sizlerden alacağımız yarışanları sizlerden alacağımız bir seri. Diğeri de tabii ki facecam'li bir sıfırdan titanyum. Onu o yüzden 2+1 dedim. O bambaşka. Çok sağlam bir seri olacak. Yani 3 seriyle kanalı güzel bir şekilde ilerletmeye çalışacağız. Sizden tek ricam tabii destek vermeniz. Ben olduğum sürece ben de size elimden geldiği kadar destek vermeye çalışacağım her konuda. Bunun da zaten bir videosu gelecek. Onun spoilerını vermeyeyim. Neyse dönelim bakalım. Furkan hızlı ilerliyor. Furkan'ın zaten düşündüğü şeyi anlamıştık ve 5 dakika geçti. Cemil biraz daha dedi ki ben dedi Skyblock'çuyum dedi. Yani şu build'de. Ben burada bir Skyblock build'i gördüm. Bilmiyorum. Arkadaşlar şeyi de söyleyeyim izleyen arkadaşlara. Hani build'in büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre tabii ki size kalmış ama build'in büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre değil de böyle hani gözünüze nasıl geldiğine göre yorumlarsanız daha iyi olur. Veyahut da şeyine göre ne bileyim. Herkesin tabii yorumlama çeşidi farklıdır. Böyle hiç görmediğiniz bir build'tir ya da çok böyle parlak bir build'tir. Mesela parlağı seviyorsunuzdur, o beğenirsiniz. Ya da böyle klasik işte tahtalardan yapılan falanlardan yapılanları seviyorsunuzdur. Veyahut da kuarstan yapılanları. Hani kendi zevkinize göre tabii yorumlayacaksınız ama önemli olan burada tarafsız olmak dediğim gibi.
İyi, süre çok azaldı.
6 dakika geçti. Bu arada tekrar tabii bu arkadaşlar bu seride benim yarışmadığım sürece, yani ben yarıştığım zaman zaten konuşamam büyük ihtimal ama ben böyle konuşacağım. Ara ara yani spikerlik yapacağım falan yapacağım. Şöyle bir şey de var. Arkadaşınızla beraber katılabileceğiniz zamanlar da gelecek. Yani 5. belki 6. bölümden sonra ikişer ikişer takımlı olarak katılacaksınız. Arkadaşınızla beraber onun da şeyini geçeyim yani. Duyurusunu geçeyim. Bu seriyi böylelikle ilerleteceğiz. Furkan, durumlar nasıl?
Malzeme sıkıntısı <laughs> yaşayacak gibiyim sanki. Bir tür.
Ya bir tabii 2-3 dakika şey veririz. Fazladan böyle ilk video özel bir 15 dakika falan yaparız yani. Hani 10 değil de ilk video özel 15 dakika. Hatta genel olarak 15 dakika build süreci yapabiliriz videolarımızda. Ama takımlı videolarda 10 dakikaya falan düşer bu. Cemil ne?
Sonuçta tek kişi. Efendim?
Söyle söyle.
Hani dedin ya süreyi azaltabiliriz 2 kişi diye.
Hı hı. Yok, azaltmayız. Süre 10 dakika olur ilk kişide ama tek kişide 15 dakika olabilir süre. Cemil biraz... Tabii arkadaşlar bunun güzelliklerinden biri de titanyumda yapıyor olmamız. Creative'de yapsak bu süre rahatlıkla insanlara, arkadaşlara yeter. Uçabiliyorlar çünkü. Ama burada uçamadıkları için gördüğünüz gibi Furkan can çekişiyor.
<laughs>
Furkan biraz uçamamanın zorluklarını yaşıyor. Cemil biraz daha rahat o konuda. Mesela depo dedik ama yani iki tarafta da bir sandık göremedim ben. Bu izleyenler tarafından büyük bir eksi olacak mı acaba iki tarafa da? Bilmiyorum. Çünkü depoda sandık olur abi, depo çünkü hani. Ne bileyim bir tabelayla mesela yazarsın oraya elmas chest'i veyahut da hani bir elması oraya koyarsın şeyin içine. Neydi onun adı? Tabela mıydı? Ne yok.
Eşya penceresi.
Ne? Ne? Ha, eşya çerçevesinin içine bir koyarsın yani.
Eş
Bu depodur. Depo dediğin dıştan oluşmaz sadece. Neyse. 8,5 dakika geçmiş. Herhalde düşünmüşlerdir bunları. Her şeyi biz mi söyleyeceğiz? Bakalım 300K'yı yarışmanın sonunda kim kazanacak? Harbiden merak ettim. Cidden hani bazen olur ya, bazı şeyler çok bellidir. Ama şu an ortada gibi. Yani ben tabii ki tarafsız olduğum için, hani ben bu yarışmayı sunan bir insan olduğum için yorum yapmayacağım. Yani fikirlerimi söylemeyeceğim. Fikirlerimi söylersem sizin hani görüşünüzü değiştiririm. Hani şöyle bir şey yaparım. Diğer videoda mesela bu videonun yorumunu yaparım. Ama bu videoda kesinlikle öyle bir şey yapmayacağım.
Cemil ışıklandırmaya geçti. Dedi ki ben bir depo yapıyorsam abi bu depo yerin altında da olabilir. O yüzden bu ışıklandırma yapmak lazım dedi. Tabi deponun içinde bu ışıklandırma güzel olur. Bakalım Furkan hala dışıyla cebelleşiyor ama içini bir tık salladı gibi. Ve süresi yetecek mi? Çünkü 9,5 dakika olmuş. Hadi ben 15 dakika vereceğimi söyledim ama. Bakalım. Furkan bazı şeyleri unutmuş gibi de duruyor. Mesela yan tarafından bakınca ben şuradan bir eksiklik sezdim.
Evet. <chuckles>
Bilmiyorum acaba eksi bir puan olur mu onun için? İzleyenler Furkan'ı hoş görür mü bu yaptığı şeyden? Neyse bakacağız bunları.
Onun sebebi yanlış malzeme almak abi.
Ya, tabii o da önemli. Ben çünkü videonun başında 2-3 dakika süre verdim ve konuyu o anda verdim. Siz kesinlikle arkadaşlarımızla beyler önceden konuyu bilmiyorlardı. Hani ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Rastgele bakın Cemil garip garip bloklar kullanıyor mesela. Tabii ki güzel de olabilir. Ama yani süresi az olduğu için eşya alırken de rastgele eline gelen her şeyi almış. Anladığım kadarıyla. Tabii güzel de olabilir.
Güzel bir şey getirmedim.
Bilemeyiz. Ben burada arkadaşlarımızın kafasını da karıştırmakla yükümlüyüm.
Ya ama
Bazen böyle aksilikler olabilir Cemil. Bunlar artık olabilecek şeyler. Bakalım Furkan ne durumdaymış.
Çok kötü. <chuckles>
Ha, Furkan bir şeyler yapıyor. Furkan acaba şöyle şeyler yaşasa ne olur? Furkan bize kızar mı mesela? Birisi gelse mesela claim almadı deposuna böyle zarar verip kaçsa. Bu seride böyle şeyler de var. 11 dakika olmuş. Son 4 dakika hadi. MasterChef'e döndü. İzlemem ama az çok biliyorum. Bitti dediğim anda ellerinizi kaldıracaksınız bak ona göre.
teslim ol.
Serinin bir güzel yanını daha gördük ilk videodan. Her güzel başlayan şey güzel bitmiyor. Veyahut da her kötü başlayan şey kötü bitmiyor. Bunu da görmüş olduk.
Evet.
Tabii bunu tarafsız olarak söylüyorum. Yani hanginizin iyi hanginizin kötü başladığını söylemedim ben. Cemil yine bir şeyler <laughs> deniyor.
<chuckles> Blok deniyorum abi.
Evet, Cemil deneme aşamasında. Cemil zaten bitirdi böyle hani son rutuşlarda gibi. Furkan da böyle bir aynen Furkan da aslında son rutuşlarda ya aynen. İki tarafta son rutuşlarda. Konumuz neydi arkadaşlar? Tekrar hatırlatıyorum. Depo istedim ben arkadaşlarımızdan. Dedim ki bana en iyi depoyu verenlerden diyorum pardon. Bana en iyi depoyu veren arkadaşa dedim ki 300K para atacağız. Bunu da yorumdaki arkadaşlar belirleyecek. Karşınızda o iki build.
Şifre de verelim ya. Hadi buraya kadar izleyen arkadaşlar için de bir şifre verelim. Şifre build olsun beyler. Yoruma build yazıp oyun ismini yazıp videoyu like atanlardan 4 kişiye 50k para atalım. Şartımız da videonun 400 like'ı geçmesi olsun. 400 like geçerse 4 kişi 50k atalım. Bu yarışmaya katılmak için de videonun başında da söylediğim gibi Discord adresinden gelip bu savaşları alım tarzında bir kanalımız olacak. Oradaki formu doldurabilirsiniz. Cemil, senin depo ne için böyle yani? Titanyum, Skyblock, yeraltı, Skybase ne için düşündün?
Eşya koysun yeter ya.
Hani nerede bu peki?
Hı. Her yerde abi. Her yerde olabilir.
Her yere, tamam, her yere gider seninki, anladım. Furkan, senin depo böyle biraz daha neresi için? Var mı öyle bir şey?
Ha, yok abi, her yerde kullansınlar.
Her yere gider diyorsun, tamam. Bence tabii ki bu tavsiye build'lerinizin başında ben söylediğimde mesela depo yapacağım. Ha, ne deposu mesela? Onu biraz daha kararlaştırmak daha iyi olabilir başında. 13 dakika, son 2 dakika beyler. Hadi hızlı hızlı. Hadi Furkan. Hadi hadi aslanım.
<chuckles> Aklıma bir şey geldi.
Yaparsın hadi, 2 dakika süre var. Bu kadar bırakma, illa bir şeyler daha hani belki bir kişi de olsa hani bir kişi belki fark ettirecek. Abi senin 100 oyun olacak, senin 99 oyun olacak. Bir kişiyle kazanacaksın hadi. O bir kişi de belki örneğin şu bir tane blok koyduğun için sana oy verecek. Anladın mı? Hadi hadi hadi. <laughs> Biraz gazlıyım da böyle. Ama dediğim gibi gerçekten belki bir kişiyle kazanacaksın ve o bir kişi de o bloğu koyduğun için sana verecek o oyu. Bilemezsin.
Kaç dakika sonra abi?
Son 1,5 dakika. Bu arada tekrar hatırlatayım. İki arkadaşımız da beyler benim Discord moderatörüm, arkadaşlarım yani. Ama diğer videolarda sizden alacağım yani. Abi böyle devam etmeyeceğiz. Diğer videoda belki katıl üyelerinden alabilirim o arkadaşlardan. Ondan sonra böyle rastgele bir şekilde alacağım. Sonra da tabii takımlaya geçeceğiz. Belki ileride bu böyle hani en iyileri de kapıştıracağımız bir yer yapabiliriz. Mesela her videonun en iyilerine, en çok oy alanlarını da kapıştırabiliriz. Sağlam bir şey dönebilir. Cemil'e misafir oluyoruz. Son 40 saniye. Cemil'in de gördüğünüz gibi. Tabii videonun sonunda detaylı şekilde bakacağız. Arkadaşlarımızdan da gezdireceğiz zaten. Hani gibi gezdireceğiz. Son 30 saniye. Son 20.
<chuckles> Değişik şeyler deniyorum.
Denemekten zarar gelmez ama belki de bir blok fazla koyduğun için o adam sana oy vermeyecek. Neden? Diyecek ki bu neden diyecek. Bu blok ne arıyor? Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Bırakın gelin. Bırakın gelin. Bırakın gelin. Bırak gel. Cemil bırak gel.
Ya of, yanlış koydum.
Bırak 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 bırak. Gel buraya.
Tamamdır. Şimdi birbirinizin yerlerinize bakabilirsiniz. Ne yapmış ne etmiş birbirinizi görebilirsiniz. Cemil, baktığın anda ne görüyorsun burada mesela? Güzel mi? Rakibininki.
Hayda. <chuckles> Çok güzel.
Tamam. Furkan sen ne diyorsun?
<chuckles> Bence Cem'inki daha güzel.
Tamam. Birbirinizinkinin içini gezin.
Daha işlevli en azından.
Aynen. Gezin birbirinizinkini isterseniz. Şöyle bir bakın gelin. Ben de gezeyim hatta. İlk Cemil'inkinden başlayalım. Baktıysanız çıkın, yerleri değiştirin yine. Cemil gelsin buraya, tanısın bize. Cemil.
Bir de gerçi içi birazcık boş.
Burada ne var?
Geliyorum abi.
Burada ne var? Tabii bak, birbirinizinkini kötüleyebilirsiniz oy kazanmak için. Bu da bir seçenek.
Yok ya, Furkan çok iyi yapmış.
Yani şimdi bilmiyorum. Şimdi Cemil bana anlatırken Furkan arkadan kötüleyebilir. Bu ne burada diye. Cemil şimdi.
Bir tek şu sıkıntı. Şunu şuraya koyacaktım.
Tamam, o kadar küçük şeyler sıkıntı olmaz ya. Işıklandırman var. Bir depo için ışıklandırma tamam. Simetrik mi? Evet, simetrik. O da tamam.
Ona dikkat ettim zaten.
Mesela bu kadar hani blokları böyle bu temada kullanırken niye birden yüne geçtin?
<unintelligible> Kalmadı abi.
<laughs> Anladım.
Kalmadı.
Kitaplık detayı güzel. Sandıklarda ne olduğunu ben nasıl anlayacağım mesela depoda? Sen hani böyle her seferinde böyle tek tek bakacağım mı her sandıkta ne var diye? Yoksa bunun bir kolay yolu var mı?
Onları benim aklımda tutmam lazım. Çünkü hani claim'in süresini azalan birisi burada bekler. Yani ne bileyim hani claim'de güzel şeyler var deyip claim alabilir, etrafını pisletebilir.
Sen burayı her yer için yaptın ama Skyblock'ta claim yok.
Böyle en azından Hımm.
Titanyum için yapacağım demedin. Neyse neyse. Yani burası böyle. Burada da bir kapı var. Hani bu şu şeye bu tahta kapı mı?
Kapı önü.
Hani bir demir olsa ya da kapıya bir merdiven mesela.
Yapayım mı?
Neyse bunlar hep yorumlarda zaten tartışılacak.
<chuckles>
Tahta ve kuars kullanmam falan bunlar hep yorumlarda, arkadaşımız bunları yorumlar zaten, sıkıntı yok. Dediğim gibi açıklama kısmında oylama olacak arkadaşlar. Cemil diyorsanız Cemil'e, Furkan diyorsanız Furkan'a oy verebilirsiniz. Furkan'a geldik. Furkan, burada bir
Evet abi.
Bunun dış görüntüsü.
simetri hatası mı var?
Evet. <chuckles> Küçük bir hesap hatası.
Ha, orada bir şey var. Sandık yapmışsın ama sandığın yanları açılmıyor mu?
Maalesef abi. <chuckles>
Anladım. Diğer tarafı açılıyor mu ona bakalım.
Orası da açılmıyor.
Diğer tarafı da açılmıyor. Mantık olarak zaten arkasının açılmaması gerekiyor. Tamam.
Evet.
Arkası açılmıyor. Peki sandık bu renk mi gerçekten?
Yo, ben turuncu sevdiğim için turuncu yaptım.
Hı hı.
Bakalım.
Ya o tekstür peke göre değişir şimdi. Onu anlamıyorum. Şimdi girişte bir basamak yani anladım. Burada lavlar var. Güzel bir dekorasyon olmuş lav olması. Böyle bir sandık odası var. Eşya çerçevelerim var. Simetrin güzel.
Evet.
Işıklandırma sende de var. Yani bir eksi bir şey söylemem gerekirse
Az kullanışlı. <chuckles> Ben söyleyeyim.
Bilmiyorum yani, bulamadım. Bulmaya çalışıyorum. Bir eksi ver.
Yani burası içi çok sade.
Ya bir tık böyle çocuk parkı gibi. Yünler münler.
<chuckles>
<chuckles>
Hani yün olacağına bir tahta, hani zemine yün değil de böyle zaten her taraf yün. Hani ben tamam bu yükten 10 numara anlamam ama belki bir tahta olabilir miydi?
Aslında kil yapacaktım abi de çok pahalıydı. <chuckles> Sonradan vazgeçtim.
Deponun girişinde böyle uzun boylu insanlar yatarak girecek herhalde. Yani böyle bir deponun giri baksana, bir kapı gibi değil de böyle bir mağaraya girerken böyle eğilerek girilmişin gibi.
<chuckles>
Baksana öyle duruyor ya. Mesela Cemil'de o kadar sırıtmıyordu kapı girişi ama burada bir tık fazla sırıttı bana.
A!
Ben kolaylıktan yanayım abi.
Burada simetrik.
Anladım.
Kapıyı açacaksın, gireceksin.
Ya kapı da yok.
Evet.
Yani depo demişsin. Adam gelir alır gider mesela. Hani bir koruması yok deponun.
<chuckles> Hani Skyblock adalarında olabilir. Claim'de olabilir.
Yani Skyblock adası için evet, ben o yüzden detaylı bir şekilde sordum.
<chuckles>
Bu neresi için dedim. Hani bu yüzden sordum ama sen her yer olur dedin. Ya claim'de de gerçi kapıya gerek yok. Ama sen içeride sandıktan bir şey alırken biri gelip arkadan Cemil gibi sinsi biri gelip arkandan vurup kaçabilir.
Evet.
Neyse, orta tarafa son defa şöyle bir geçelim. İki tarafı da eşit şekilde gösterelim. Arkadaşlar kazanı siz belirliyorsunuz. Açıklamada veyahut da yorumda veyahut da ikisinde de bir anket olacak. Oradan katılın. Tarafsız bir şekilde oylayın. Cemil'in evi burası. Cemil'in sandık odası. Deposu pardon. Cemil'in deposu burası. Depo yapın demiştik. Cemil'in deposu burada. Furkan'ın deposu burada. Başka var mı beyler söylemek istediğiniz? Mesela yan yana gelin bakayım. İlk önce Cemil, oy kazanmak için bir şey söylemek ister misin? Kısa kısa.
Ya, tamamen onlara kalmış bir şey şimdi. Ne desem bilmiyorum, kararlarını da değiştirmek istemiyorum onların. Ama yani şey, görünüş olarak tabii bu daha iyi. Ama yani
Evet Cemil.
İşlevsellik olarak da Cem'inki daha iyi.
Ha, o zaman
Şeye benziyor, cici ev.
yani arkadaşlar burada iki rakip de birbirine pas attı. Dedi ki görünüş olarak burası, işlevsellik olarak burası gibi bir sonuç çıktı kendi aralarında. Artık yorum size kalmış. Seriyi beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz kesinlikle like atmayı unutmayın. Diğer videolarda dediğim gibi sizlerden alacağız arkadaşlar. Discord'da bulunun. Discord'da o kanaldaki ankete katılın. Oradan seçeceğiz yani. Beyler sağ olun videoya geldiğiniz için. Burayı kıracağız sonra. Tabii o da o işler de var daha da neyse onları hallederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.